Baba, hani bize bisiklet alacaktın?
Alacağım oğlum.
Sınıfı geçince demiştin, geçti.
Ben sınıfı geçemedim ama da. Patron zam yapmadı.
Ama söz vermişti.
Tamam söz. Şimdi hesaba gelelim. Bu bakkala, bu manava, bu kasaba, bu oduncuya, bu elektrik, bu su, bu da bize.
Ah, sen aklını oynattın galiba. Bin lirayla bir ayda ne yapılır?
Zehra, bin lirayı küçümseme, alınacak zavallı.
İsterse gebersin. Herif, elinde otuz bin lira varmış gibi davranıyorsun. Bin lirayla bir ayda ne yapılır?
Ne mi yapılır? Günde otuz üç lira eder, ayda dokuz yüz doksan dokuz lira, bir lira da artar. Bir lirayı da çocukların bisiklet parası olarak biriktireceğiz. Demek ki üç bin sene sonra bisiklet alabileceğiz, he? <laughs>
Azrail'e söyle üç bin sene gelmesin, sana uğramasın. Vallahi sende tahtayı sürecek akıl yok.
Benim aklım senin aklın gibi.